Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis, Türkiye ziyaretinin üçüncü gününde Fener Rum Patrikhanesi'ne gitti ve ayine katıldı.
Benedictio Dei Omnipotentis.
Patrik Bartholomeos ve Papa ortak bir bildiriye de imza attı. Geceye geçirdiği Harbiye'deki Vatikan temsilciliğinden sabah saatlerinde çıkan Papa Francis'in bulunduğu konvoy, Harbiye, Taksim, Şişhane ve Unkapanı güzergahını kullanarak Fener Rum Patrikhanesi'ne geldi. Fener Rum Patrikhanesi'nde düzenlenen ayinde hazır bulunan Papa Francisco için güvenlik tedbirleri had safhada tutuldu. Papa'nın Patrikhane'ye gelişi sırasında çevre binaların çatılarına yerleştirilen özel harekat polisleri adeta kuş uçurmadı. Fener Rum Patrikhanesi'nde düzenlenen ayinde hazır bulunan Papa Francisco ve Fener Rum Patriği Bartolomeo, Patrikhane'nin balkonundan halkı selamladı. Papa Francisco, Ortodokslar için önemli bir gün olan ve Ortodoks Kilisesi'nin kurucusu olarak kabul edilen Aziz Andreas Yortusu'nda hazır bulundu.
Του Κυρίου δεηθώμε.
Havari Andrea ayini için Patrikhane Agios Georgios Kilisesi'nde bir konuşma yapan Papa Francisco, Ortodoks Kilisesi ile birleşme mesajı verdi.
Grazia singolare che il Signore mi dona.
Harbiye'deki Vatikan Türkiye temsilciliğine bir süre dinlenmek için geçen Papa Francisco akşam saat beş sularında Vatikan'a döndü.